Arkadaşlar, ben Eymen. Bugün video çekiyorum. Biliyorsunuz uzun zamandır video çekmiyorum. Bu arada size bir duyurum var. Artık hafta sonu video çekeceğim arkadaşlar. Bugün Super DOOMSPİRE oynuyoruz. 9 yaş üzeri. Yani klasik, çok eğlenceli. İstiyorsanız oynayabilirsiniz. Ben sonunda buldum. Yaklaşık bir saat geçti arkadaşlar. Yani bulduk. Şimdi girdim. Burada ateşimiz var, roket. Kaç kuleyi yıkmak için böyle vurabiliyorsunuz. Kılıçımız var. Buna basınca uçuyoruz. Böyle de alabiliyoruz. Ve bombası var. Uçabiliyoruz. Oyun başlamıştı. Bu da bomba da böyle vurabiliyorsunuz. Burada duvar arıyorsunuz. Biz başlayalım. Senin için çok buldum bu oyunu. Sen nereye geliyorsun? Sen nereye geliyorsun ya? Sen nereye geliyorsun? Sizin kule daha diğer deme söyledim. Daha konuşmayı bilmiyorum. Aşağı atladı ya lan. Şimdi burada dört sarı, yeşil, kırmızı, mavi kuleler var. Ne yapıyoruz? Allah! Ha, burada bir şey yok. Bombayla uçabiliyorsunuz böyle. Allah! Zaten bu oyunu bilenler vardır. Bu yok. Buradan bir sallayalım. Şimdi içeri geçeceğim. Eğer videoyu beğenmek olursa abone olmayı ve yorum açmayı unutmayın. Uzun zamandır video çekmiyorum arkadaşlar. Hastaydım. Zaten çarşamba günü arkadaşlar okula geldim. Perşembe, cuma günü okula gidemedim. İyi bir patlatmak lazım. Bak bak. Bak. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Hava çıktı. Oo, sarı geçti. Hadi aşkım seni bu. Güzel. Oo. Öldük. Arada DOOMSPİRE'in devamını istiyorsanız 4 like yeter arkadaşlar. Çünkü Brawl Stars videosu çekmiştim. İsteyenler bile. Ya bir konuşurken de ölmeyeyim ya. Allah, nereye? Bak bizim mekanı. Bak bizim mekanı sıçıyorlar bak. 4 like gelmiş Brawl Stars videosu. Ben 20 like demişim. Özür dilerim arkadaşlar. 5 like'mış. Siz like atsaydı devam edecekti. Devam etmediği için arkadaşlar olsun. Brawl Stars videosu da gelecek. Kimse ne yapıyorsunuz ya? Oo, dur, düşme çıktı. Kardeş. Sen ne yapıyorsun dayı? Oğlum bir tanesini gel gel. Gel gel gel. Bunun bombası da buraya bir bomba koyalım. Şunu şunu. Böyle böyle. Savaş çıktı sarıyla. Gel kanka, gel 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 gel. Öldü.
Devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz Kayra ile video çekemedim arkadaşlar. Çünkü aslında dün video yayınlayacaktık, yayınlayamadık. Çünkü Kayra bir yere gitti arkadaşlar gezmeye. O yüzden video yayınlamayacak şekilde kaldık. Ben tek başıma yayınlıyorum. Zaten diğer videolarda yayınlamıştım. İlk çektiğim videolarda. Allah. Ben nerelere şu an? Herhalde aşağıda mekanlar var. Biz bir onların yanına gidelim arkadaşlar. Hani seri seri Allah ben nereye çıkıyorum ya. Arada çok özür dilerim. Uzun zamandır video yayınlamıyorum. Hafta sonu çekeceğim. Bir de uyarayım sizi. Savaş çıktı. Yani çok fena bir savaş çıktı harbiden. Şimdi savaşacağım kılıçla. Bombayı da bir atalım, tuzağa yakalanırlar. Bir fırlatalım. Devam ediyoruz. Allah. Öldüm lan. Allah abi kaç kişi alıyorsunuz siz ya? Allah abi bizim kuleye çökmüş. Maviye gideceğim. Ya sarı bir ölüp duruyoruz ya. Ve şu an kulenin en tepesine doğdum. Burada acaba bomba koyabilir miyim? Koyarmış. Uçuyoruz. Ateş serbest. Uy. Selamünaleyküm. Mekana daldık. Ne oldu mavi, hani bize saldırıyorsunuz? Ya mavi çok tabi. Maviye bir güzel kule yaptırmak lazım. Sen sarı lan. Sen ne işin var burada? Aa, gel sen mavi, sen ne yapıyorsun burada ya? Gel gel mavi, sen kaşın. Hadi. Ve bu arada kanalıma beğenmeyi unutmayın. Şu anda video çekemiyorum. Allah. Akıllarından çıktım. Kavga çıktı şu an. Allah. Gittim. Son 11 tane kulemiz var. Öldüm. Allah, bütün kuleyi yamultmuşlar ama hala bir şey istemiyor. Sarı kule de gidecek. Hemen onları da bir vuralım diye demeyesi kalmadı, gittiler. Mavi takım bizim kuleye saldırıyor abi. Ya siz nereye gidiyorsunuz? Mavi takım ya. Siz nereye saldırıyorsunuz? Siz evin kulesine giremezsiniz. Burası Ramazan Eymen'in kulesi. Allah ekber. Nerede lan? Mekana girdim. Oldu. Nereye uçtu lan adam? Neyse devam. İnşallah kazanacağız. Adam ölmüş yatıyor ya. Şimdi mavi gıcık çıktı. Ben sen orada bir sürü şey konuşabilir misin? Hı?
Gel gel gel. Seni vurmam mı? Oradan kaçacağını mı sanıyorsun? Şuraya. Ay, mavi takımlar kaldı. Tanesi boşlukta mı anlamadım. Orada saklanmış, biz göremeyeceğimizi sanıyor. Kardeşim sıkıyoruz bu oyunu biliyor musun? Yok yok. Şimdi bombayla gideceğim. Bu arada hafta sonu iki kez video yayınlıyorum ya. Bilemedim. Hafta sonu iki kez video yayınlıyorum. Çok sinirlendim. Sinirlenme ifadesi herhalde. Heh, mavi takımla gitti. Bu arada oyunu bilmeyenler vardır. Anlatayım, biz kazandık. Kule savaşları. Yani genellikle bu oyunu çok seviniyor arkadaşlar. İstiyorsanız video bitirelim arkadaşlar. Bitirmeyelim tabii. Bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Bir tur daha yeter. Kanka ne yapıyorsun? Selam. Dışarıda kavga ediyoruz herhalde. Aynen. Baba böyle taktik yapıyorlar. Oyunu oynuyordum. Sonra bunun izleyiciler takipçini görmeli dedim bu oyunu. Vallahi girdik. Son bir seçtim. Klasik mi seçtik? Gitti. Arkadaşlar anlamadım gitti. Devam ediyoruz. Klasik mi şekilde herhalde? Klasik diyeyim. Herkes robot seçti. Başlıyor. Bu sefer iki takımla. Vay. Güzel. Allah bir de gece karanlık ne? Tamam, oradan girmeye çalışıyorlar. Bak. Sarı takım ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz sarı takım? Selamünaleyküm abi. Ben buraya bir güzel mekan yapmak lazım arkadaşlar. Buraya bir güzel mekan yapalım. Selamünaleyküm sarışın. Hemen devam ediyoruz. Allah bıraktım Allah. Ben devam ediyorum. Allah. Bir sarı takımı güzel yapalım arkadaşlar. Bu buraya güzel bir kale yapalım da. Bunun adı Süper Dom Süper. Devam ediyoruz. Sarı takım. Baba beni vuruyor. Vuramaz. Da buraya Eymen var dostum. Bu sarı takımı sıkılıyor. Öldürdü. Elimi ta nerede almış işte. İnşallah herkes saldırıyor. Sarı takım çöktü. İnşallah. Şimdi takımdakiler dalıyor abi. Siz çökerti koyun, ben karşı takıma geçiyorum. Geçemedi. Değil. Neyse devam ediyoruz. Koşuyoruz. Hadi. Saldır.
Evet, devam ediyoruz. Allah. Bombayı koydum bombayı. Ama patladı. Patlamadı. Selamünaleyküm millet. Aleykümselam. Lan ben nereye geldim? Selamünaleyküm millet. Aleykümselam. Geliyorlar arkamda. Allah. Sular. Az kaldı videomuz. 13 dakikada bırakacağım. Ve devam ediyoruz. Bu kuleyi yamutmuşlar ya. Bu nasıl kule Allah? Sarı takımda olan var. Yok. Direkt karşı kuleye gitmek lazım. Allah abi uçamadım. Uçamıyoruz ya. Allah ne oluyor abi? Deprem anı mı oluyor? La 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 la. Allah. Ana 3 doğma yerimiz kaldı. Bu sarı takım. Sarı takım çıkın buradan ya. Çıkın lan. Ne abi? Buradan çıkarsın sol uşağı bu. Tamam beni kovalıyorlar. Bak şimdi. Beni kovalayamayın. Ben kılıçla bunları bir sallamak lazım. Ha, orada akıllı mı zannediyorsunuz siz? Kendinizi ya. Da buraya hemen var. Allah. Senin attım. Şimdi doğma yerlerimiz yok oldu. Allah. Canım çok az kaldı. Dikkatli olmam lazım. Canım dikkat yapmak lazım. Ölebiliriz her an. Ölüyorum. Oraya mı atlayacağız anlamadım. Ben de burada kalsın. Oyunu çok bilmediğim için. Herhalde oraya gideceğiz. Allah. Tamam dur. Sarı takım. Çıkın buradan. Sarı takım neredesin? Allah bana ne vuruyorsunuz abi? Tehlikeli yer. Bak. Hayır. Bulduk arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna gelelim. Dur bir dakika, bu bir gitsin. Ya zaten her bir şey dedi mi? Allah'ım. Dit. Videomuzun sonu. Ben ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen kanalıma like atın. Eğer 4 like gelirse devam gerçek. Görüşürüz. Bay bay.